Bu kız eski bir Noel videosunu izliyordu. Bir anda videoda Noel Baba'nın elini fark etti. Görüntü çok netti. Bu, Noel Baba'nın gerçekten gelip hediye bıraktığını gösteriyordu. Hemen kardeşini çağırdı ve videoyu ona da gösterdi. Henüz Noel zamanı olduğu için ikisi birlikte Noel Baba'yı yakalamaya karar verdiler. Kız, bacanın dışına ince bir ip bağladı ve ucuna küçük bir zil taktı. Ardından yere un serpti. Böylece ayak izleri belli olacaktı. Bu sırada erkek kardeş kapı kolunu söktü ve içine gizli bir kamera yerleştirdi. Gece yarısı birden zil çalmaya başladı. Kız korkuyla uyandı ve kameraya baktı. Yerde Noel Baba'ya ait ayak izleri vardı. Hemen kardeşini uyandırdı. İkisi pencereye koştular. Noel Baba evden eve hediyeler dağıtıyordu. Sessizce dışarı çıktılar ve onu takip ettiler. Derken Noel Baba'nın kızağını gördüler. Kız hiç düşünmeden bir ağaca tırmandı ve kızak içine atladı. Erkek kardeş de onu yalnız bırakamadı ve peşinden gitti. Bir süre sonra Noel Baba kızağa geri döndü. Arkasında iki çocuğun saklandığından haberi yoktu. Kızak gökyüzüne yükseldi. Bir anda kız soğuktan titremeye başladı ve Noel Baba'dan battaniye istedi. Bu sesi duyan Noel Baba dehşete kapıldı. Kızak kontrolden çıktı. Kumanda bozuldu ve hız arttı. O sırada kız neredeyse kızaktan düşüyordu. Ama Noel Baba ve kardeşi birlikte onu son anda kurtardı. Ancak tehlike bitmemişti. Bir zaman tüneline girdiler. Ren geyikleri kızaktan ayrıldı. Bu sırada Noel Baba'nın sihirli şapkası da düştü. Noel Baba kızağı kontrol etmeye çalıştı ama bir kuleye çarptılar ve düştüler. Şans eseri herkes hayattaydı. Ama çok kısa sürede birçok ülkeyi geçmişlerdi. Şimdi asıl soru şu: geri dönebilecekler mi?